Selamlar. Sıfır noktasına, kendimize gelen ilhamın izini sürmeye devam ettiğimiz bu alana hoş geldiniz. Hayatın hızı, gürültüsü ve karmaşası içinde hepimiz bazen kendimizi bir labirentte sıkışmış gibi hissediyoruz. Bu labirentin duvarlarını ise kaygılar, endişeler ve bitmeyen düşünceler örüyor. İçimizden bir ses "dur" derken zihnimiz o bildik karmaşayı daha güvenli bir liman olarak görüyor. Çünkü dürüst olalım, o kaygıların içinde bir tanıdıklık bulmuyor muyuz? Hani o kaygılarımı bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum dediğimiz anlar. Belki de bilinçaltımızda o tanıdık acıyla kalmayı, o dramayla yaşamayı seçiyoruz. İnanıyorum ki yaşam bize gelen duygulara ve onları ya yalnızca gözlemlediğimiz ya da özümsediğimiz ayrımına göre stres ve kaygı dozları sunabiliyor. Ve bazen bu doz tarifi güç yükseklikte olabiliyor. Geçtiğimiz ay ben de tam olarak bu dönemlerden birini yaşadım. Bir yanda stres, kaygı ve bilinmezlik duygularıyla boğuşurken, diğer yanda ise kendimi çırpınırken bulmuştum. Bu, kontrol edebileceğim veya savaşabileceğim dozun çok üstündeydi. Geriye teslimiyetten başka hiçbir seçenek kalmamıştı. İşte tam o noktada yürüyüşlerim sadece anlamsızca atılan adımlar olmaktan çıktı. Kaygılarım beni boğarken yürümenin de işe yaramayacağını düşünüyordum. Ama olan tek gerçek tüm duyguların su yüzeyine çıkmasıydı. İşte burada aktif meditasyonun farkındalık, nefes ve ışık noktaları devreye girdi. Bugün o labirentin dışına çıkmak için bir pratikle tanışacağız. Aktif meditasyon. Bu sadece oturup nefesinizi dinlemek değil, hayatın tam ortasında, eylemin kendisi olarak meditasyon yapma sanatı. Benim için bu sanat, yıllar boyu uzun yürüyüşler sırasında keşfettiğim bir pratikle başladı. Bedeni, zihnin kaygı labirentinden çıkmak için bir pusula olarak kullanma sanatı. Hazırsanız sizden şu an bulunduğunuz yerde ayağa kalkmanızı istiyorum. İster bir parkta yürüyüşe çıkın, İster evde bulaşıklarınızı yıkamaya başlayın, İsterseniz sadece odanın içinde gezin. Önemli olan bu pratiği bir fiziksel aktiviteyle birleştirmek. Şimdi ilk adımı atın. Bedeni şimdiki anın demiri olarak hissedin. Ayaklarınızın yere basışını tüm dikkatinizle fark edin. Toprağın, zeminin dokusunu, sıcaklığını veya soğukluğunu, her bir adımda hissettiğiniz hafif basıncı fark edin. Ayak tabanınızdan başlayarak bedeninizde ve bulduğunuz anda tamamen bütünleşin.
Kollarınızın doğal salınımını hissedin. Nefes alışverişinizin ritmini takip edin. Nefesiniz içeri girerken göğüs kafesinizin genişlemesini, dışarı çıkarken ise gevşemesini hissedin. Diyaframınızı yavaş yavaş açmaya başlayın. Her bir adımınızda nefesinizin uyumunu yakalayın. O uyumda kalmaya devam edin. Zihninizde o tanıdık kaygı bulutları belirmeye başladığında onlara karşı savaşmayın. Onları bir kenara itmeye çalışmayın. Sadece var olduklarını kabul edin. Onlara bir isim verin. Bu endişe. Bu gelecek kaygısı. Sonra onlara teşekkür edin ve yavaşça bir yaprağın suda süzülüşü gibi geçip gitmelerine izin verin. Onlara bir koltuk vermeyin. Onlara takılıp kalmayın. Tüm odağınızı yaptığınız fiziksel aktiviteye geri verin. Yürüyorsanız her bir adımın sesini dinleyin. Adım seslerin arasındaki boşluğu, o küçük aralığı dinleyin. Bulaşık yıkıyorsanız suyun sesini, sabunun köpüğünü, elinizdeki eşyanın dokusunu hissedin. Odağınız tamamen eylemde olsun. Bedeninizin her bir kasının çalışmasını, nefesinizin ritmini hissedin. Şimdi odağınızı bedenden çevreye doğru genişletin. Gözlerinizde gördüğünüz her şeydeki o karanlığı fark edin. Görüntünün arasındaki boşluğu, zifiriyi, bir ağacın gölgesindeki sessiz koyuluğu. Gördüklerinizi sadece birer enerji ve ışık oyunu olarak gözlemleyin. Aynı şekilde işittiğiniz her şeyin arasındaki o sonsuz sessizliği dinleyin. Kuş cıvıltısının içindeki boşluğu, rüzgarın uğultusunun derinliğindeki o sessiz gücü. Eyleminizle bu sonsuz durağanlığın ve sessizliğin içinde kalmaya devam edin. İşte bu anda hareket ederken aslında hareket etmediğinizi fark edersiniz. Adımlarınızı sıralarken aslında hiçbir yere gitmediğinizi, tamamen mevcudiyet halinde olduğunuzu fark edersiniz. Çünkü gerçek siz bu hareketin ve gürültünün ötesinde her şeyin başladığı o sıfır noktasında kalıyorsunuz. Zihninizin tüm gürültüden bağımsız, sadece varoluşun içinde olma hali bu. Bu anın tüm kaygıları ve endişeleri sildiği, sizi merkezinize taşıdığı o an olduğunu hissedin.
Bu deneyim bana muhteşem armağanlar kazandırdı. Yürüyüş sanki bir radyo anteni görevi görüyordu ve bu frekans ayarlaması double kaygı bombardımanından çıkışa kapı aralamıştı. Bu süreçte aslında sorumsuz biri olmadığımı ve sorumluluğumu harika bir şekilde kullanabildiğimi, içimdeki şifacı ruhun önce kendimi, sonra şifaya ihtiyaç duyan herkesi nasıl dönüştürebildiğini anladım. Bunun için yalnızca müsaade etmem gerektiğini keşfettim. Çünkü yapan ben değildim. Hiçbir şey yapan ben değildim. Sadece yapana teslimdim. Çocukluktan gelen kaygıların ve travmatik anların nasıl da basit bir yüzleşme içinde çözüldüğünü gördüm. Ve en önemlisi, hayatta bir şeylere anlam yüklemeksizin onları olduğu gibi kabul etmenin ne kadar değerli ve sağlıklı bir adım olduğunu fark ettim. İdealize etmenin beni ne kadar yıprattığını, aslında olduğu gibi kabul etmenin de nasıl bir mucize kapısı araladığını algıladım. Tüm bu dönüşümün yapan, değiştiren veya çözen ben olmadığımı anladığım o anda gerçekleştiğini fark ettim. Ben sadece yürüyor, nefesimi dengeliyor, ışığımı hatırlıyor ve her şeyi yaşama bırakıyordum. İşte bu benim için sıfır noktasıydı. Zihnin tüm gürültüsünden bağımsız, sadece varoluşun içinde olma hali. Bu anın tadını çıkarın. İçinizdeki gücü hissedin. Aktif meditasyonun mucizevi anahtarı o kapıyı açmak çok kolay. Bu pratiği her gün en az 5-10 dakika yaparak o tanıdık kaygıların yerine yeni bir huzur frekansı oluşturabilirsiniz. Unutmayın, en derin karanlığın içinde bile o sessiz ışık hep bizimle.